Yengeç kardeş. Merhaba, benim adım Çınar Ali Barun. 2A sınıfındayım. Sizlere yazın yaşadığım bir anımı anlatmak istiyorum. Her yaz gittiğimiz anneannemin evine bir gün dedem, annem, ablam ve ben denize gittik. Denizde deniz gözlüklerimizi takıp ablama denizin içine bakıyorduk. Ablam yengeç gördü. Onu yakalamaktan istedi ama çok korkuyordu. Daha önce de birçok kez görmüştü. Ama korkudan kaçıyorduk. Annemden yardım istedi ve plastik bir şişeye koyduk. İçine biraz da kum koyduk. Yengeç kardeş eve getirdik. Hava alsın diye kapını açtık ama çok durgundu. Sonra yalnız olduğu için üzüldük. Belki diye onu ailesinden, arkadaşlarından ayırdık. Bilmiyorduk. Sonra bir pişman olduk ve ablam İngilizce öğretmenine anlattı. Ablama yengeçin doğasında daha mutlu olacağını söylemiş. Ablam ve ben çok pişman olmuştuk. Onu hemen denize geri bırakmak istiyorduk. Ertesi gün dedeme tekrar denize gidelim dedik ve onu denize geri bıraktık. Dedemin tavukları var. O da bize tavukların yavrularını hiç bırakmadığını, onlara doyurmak için ağzına yem verdiğini anlattı. Belki yengeç kardeşin annesi onu çok aradı. Biz onları ayırmıştık. Her canlı kendi yuvasına da mutlu olur. Bunu hem dedemden hem ablamın öğretmeninden öğrenmiştik. Onu kendi yaşamından ayırmamız gerektiğini anladık.